Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bugün de ne yapacağız? İki tane çok güzel logaritma sorusu. Şimdi bakalım sorulardan ilki. Bence ilki ikincisinden daha zor. Şimdi X ve Y hem birbirlerinden farklılar hem de birden farklılar. Bize de şu eşitliği vermiş. Buna göre diyor ki arkadaş, bu eşitliği sağlayan X ile Y'nin çarpımı nedir? Şimdi sol tarafa bakıyorum. Şimdi bu soru tarzları konu özetli oldukları için ben ne yapayım? Özellikleri hatırlatayım size. Şimdi logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y. Ben logaritmada toplama yaparken ne biliyorum? Kuralım tabanlar aynıysa kuvvetler çarpılır. O zaman bu logaritma a tabanında x çarpı y'dir. Ama bu nasıl çalışır? Çift taraflı. Yani içeride çarpma verdiğini de dışarıda ne yapabilirim? Toplam şeklinde ayırabilirim. Şu an görünen o ki arkadaş ilk önce bana bu kuralı bir uygula diyor. O zaman sol tarafı ayırıyorum. Bu sol taraf logaritma x tabanında iki artı logaritma nedir gençler? X tabanında y eşittir. Aynı mantık sağ tarafa ayırıyorum. Logaritma y tabanında iki artı logaritma y tabanında x. Şimdi bak buradan sonra yapacak biz logaritmik hiçbir kural bilmiyoruz. Görmüyoruz. O zaman zaten bak burada benim değişkenlerim nerede? Alt katta. X, Y. İki tabanları altta olsaydı bir şeyler yapılabilirdi. O zaman biz bu soru tarzında genelde üslü ifadeye geçiş yaparız. Şimdi ilk önce bizim aklımıza şu gelmiş olabilir. Yani ben geleyim logaritma x tabanında ikiye b diyeyim. Bak ben bunların yerini değiştirirsem x üzeri b bana ne gelir? iki gelir. Buradan ne yakalayamam? Güzel bir şey yakalayamam. O yüzden tam tersi diyorum ki sil bunu. Bunu sildim. Ben diyorum ki logaritma iki tabanında x'in ismine a diyeyim. Ne yaptım? Yerlerini değiştirdim. X neye eşit oldu? A üzeri ikiye. Pardon. Geri gel. iki üzeri a'ya. Aynı değişikliği ne yapayım? Sağ taraftaki logaritma iki tabanında y. Buna da ne diyeyim arkadaş? B. Bunlar yerlerini değiştirsin. Bana ne olsun? Y eşittir iki üzeri b. Ama benim sorumda bunlar yok. iki tabanında x yok, iki tabanında y yok. Biz yine logaritmadan ne hatırlıyoruz? Eğer biz logaritmik bir ifadede tabanla kuvveti yer değiştirirsek sonucu ne yapıyorduk? Takla attırıyorduk. Yani logaritma x tabanında iki görürsem ne yazacağım? bir bölü a. Ben logaritma y tabanında iki görürsem ne yazacağım? bir bölü b. Geliyorum şimdi bunları denklemde yerine yazıyorum. O zaman burası oldu bana bir bölü a artı logaritma. Bak x'ine buldum iki üzeri a. Y'ine buldum iki üzeri b. Geldim yerine yazdım.
Logaritma y tabanında iki ne yazıyorum yerine? bir bölü b artı logaritma, bak y gördüm ne yazdım yerine? iki üzeri b, x gördüm ne yazdım yerine? iki üzeri a. Şimdi biz yine hangi özelliği atıyoruz? Logaritmada kuvvetler varsa arkadaş, tabanda da üst tarafta da olsa kuvvetleri başa düşüreceğim. O zaman bir bölü a artı, bak üst kuvvetin alta, alt kuvveti alt kata düşürüyorum. Pardon, üsttekinin kuvvetini üste, alttakinin kuvvetini alta düşürüyorum. B bölü a çarpı logaritma iki tabanında iki, bir bölü b artı, bak bunu üst kata düşürdüm, bunu alt kata düşürdüm. Oldu mu bana a bölü b çarpı logaritma iki tabanında iki. E logaritmada da tabanla kuvvet aynıysa sonucun ne geldiğini biliyorum. bir. O zaman soru şuraya dönüştü artık. bir bölü a artı b bölü a ne eşit oldu? bir bölü b artı a bölü b'ye. Artık iş nereye döndü? İki bilinmeyenli denkleme veyahut çarpanlara ayırmaya bakacağız. Şimdi dedik ki bunu bu tarafa atalım, bunu bu tarafa atalım. O zaman burası bana bir bölü a eksi bir bölü b eşittir a bölü b eksi b bölü a oldu. Her iki tarafta da ne yapıyorum? Payda eşitliyorum. Burayı b ile, burayı a ile eşitledim. Burayı a ile, burayı b ile eşitledim. Şuradan devam edelim. O zaman burası bana b eksi a bölü a çarpı b geldi. Burası ne geldi bana? A kare eksi b kare bölü a çarpı b geldi. Şimdi <clears throat> A ve B'nin ne olduğunu biliyorum ben. Sıfırdan farklı. Neden? X'i Y'yi bir seçemiyorum. Burada bunları bir seçemiyorsam A da sıfır olamaz, B de sıfır olamaz. O zaman A çarpı B sıfırdan farklı. Bunlar sıfırdan farklıysa ne yapabilirim artık burada? Sadeleştirebilirim. O zaman devam edelim. B eksi A eşittir A kare eksi B kare. Hem T Y T'nin hem A Y T'nin nesi? Mübarek formülü bizim için. Nasıl yazılır? İki kare farkı. A eksi B çarpı A artı B. Sonra dedim ki bak bunlar burada ortak sanki. Atayım bunu bu tarafa. sıfır eşittir. Burası A eksi B çarpı A artı B. Bu B eksi A bu tarafa ne diye gider? Artı A eksi B şeklinde gider. Artık bak benim bu ifademde neler ortak oldu bana? A eksi B'ler. Alıyorum A eksi B parantezine. sıfır eşittir. A eksi B parantezinde ne gelir bana? A artı B artı bir eşittir sıfır oldu. Şimdi çarpanlarına ayrılmış bir ifade eşitse ne diyorduk? Her bir çarpanı sıfırlayacağız. Geldim A eksi B'yi sıfırladım. Bu durumda A neye eşit oldu? B'ye. Ama ben burada A ile B'yi eşit seçersem X ile Y ne gelir? Birbirine eşit. Ama soru bana başta ne demişti? Bunlar birbirinden farklı. O zaman A B'ye eşit olmamalı. O zaman diğer çarpanı sıfırlıyorum.
A artı B artı bir sıfır olmalı. A artı B kaça eşit olmalı? Eksi bire. Şimdi A değerini artık yerine yazabilirim. Neydi? Logaritma iki tabanında x artı B değerini yerine yazıyorum. Logaritma iki tabanında y. Kaça eşit? Eksi bire. Bak şimdi asıl istediğim en sonda geldi. Toplama işlemi logaritmada. Tabanlar aynı, o zaman ne yapmak zorundayım? Kuvvetleri çarpmak zorundayım. Logaritma iki tabanında x çarpı y kaça eşit olur? Eksi bire. Logaritmanın en temel kuralını yapalım. Kuvvetle sonucu yer değiştireyim, logaritma kaybolsun. O zaman buradan x çarpı y bana neye eşit gelir? iki üzeri eksi bire. E iki üzeri eksi bir de nedir gençler? bir bölü iki. Geldim, ne yaptım? Ceyhan'ı işaretledim. Bence gayet güzel, sorulursa çok çok eleyici, çok beddua alıcı bir soru olurmuş. Şimdi gelelim ikincisine. İkincisinde ne yapmış? Logaritma ile trigonometriyi birbirine karıştırmış. Şimdi şurayı bana ne vermiş? sıfır ile doksan arasında. Demek ki benim bu trigonometrik fonksiyonlarım nerede? Birinci bölgede. Yani sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant, sekant, kosekant hepsi ne olmalı? Pozitif olmalı. Şimdi üst kata gelelim. Demiş ki ln. Ln'in ne olduğunu biliyorum ben. Logaritma e tabanında. Sekant x eksi bir artı logaritma e tabanında sekant x artı bir kaça eşitmiş? bire. Bak yine temel kuralım. Toplama yapıyorum. Tabanlar aynı, kuvvetleri çarpacağım. O zaman logaritma e tabanında sekant x eksi bir çarpı sekant x artı bir. Neye eşitmiş? bire. Şimdi hemen burası bize nereden tanıdık gelecek? Tabii ki çarpanlar ayırmadan topla çıkar çarp. Ne bu? İki kare fark. O zaman logaritma e tabanında sekant kare x eksi bir neye eşit gelir? bire. Şimdi logaritmadan burada kurtulalım gençler. Hemen ne yapıyorum? Kuvvetle sonucu yer değiştiriyorum. O zaman burası bana sekant kare x eksi bir geliyor. Burası da bana e üzeri bir geliyor. E, e üzeri bir e. Sekant neydi? bir bölü kosinüs. Sekant kare ne yapar o zaman? bir bölü kos kare. Diyorum ki bir bölü kos kare x eksi bir. Şurada payda eşitleyelim. E eşittir bir eksi kos kare x bölü kos kare x olur. E ben bir eksi kos karenin de trigonometriden ne eşit olduğunu biliyorum. Sin kare x'e. O zaman e eşittir sin kare x bölü kos kare x gelir. Yine trigonometriden ne biliyorum ben? Sin bölü kos ne? Tanjant. O zaman sin kare bölü kos kare ne olur bize? Tanjant kare x.
E. Şimdi benim buradan tanjant x'i bulmam lazım. Bizi kareden ne kurtarır? Karekök. Aldım karekök içine, aldım karekök içine. Şimdi bu tanjant mutlak değer olarak çıkacak karekök içinden ama birinci bölgede olduğum için hangi değerini almam lazım? Pozitif olanını. O zaman diyorum ki buradan tanjant x'in değeri nedir? E. Şimdi özel açı olmayan bir tane trigonometrik fonksiyon yakaladığımız zaman neydi bizim kuralımız? Bir tane dik üçgen çizeceğim. Geliyorum şöyle bir tane dik üçgen çiziyorum. Şu x olsun. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Demek ki karşısı kök e, komşusu bir. Hemen Pisagor yapalım karekök içerisinde. birin karesi artı kök e'nin karesinden ne gelsin burası bana? E artı bir. Şimdi artık ben bütün trigonometrik fonksiyon değerlerini bu üçgenle bulabilirim. Bize neyi sormuş? Sinüs iki x'i. Sinüs iki x Ö S Y M'nin en sevdiği yarım açıdır. Her sene istisnasız sorar. Neydi bu? iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Şimdi yazalım. iki çarpı sinüs karşı bölü hipotenüs. Kosinüs komşu bölü hipotenüs. E üst tarafları çarptım, bana iki tane kök e yaptı. Alt taraf köklü iki sayı çarparsam kök uçar içi kalır. Oldu bana e artı bir. Nerede var? Bakıyorum Denizli şıkkında var. O zaman geldim Denizli işaretledim. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Çok ders çalışın. Matematikle ve geometriyle kalın. Hoşça kalın.